Arkadaşlar merhaba. Aracımızı teslim aldık. Egea iki bin yirmi üç bir nokta dört Fire Easy modeli. Alalı iki gün oldu. Araç şu anda kromsuz ve boş paket olan bir araç biliyorsunuz. Bu aracın detaylı tanıtım videolarını çekeceğim size ilerleyen videolarda. Ee, sonrasında krom siparişleri verdim. Bu aracı Lounge Plus'a çevirme planlarımız var. Ona benzetme planlarımız var diyelim. Birçok yerine krom aldım. Bu kromların hepsini kamera eşliğinde birlikte yapıştıracağız. Sonrasında içerisine kamera montajı yapacağız. Ee, onun gene görüntülerini çekerim. Bundan önce bizde gene iki bin yirmi Egea vardı. Aynı şekilde Easy. Onunla bunun arasındaki karşılaştırmayı birlikte yapabiliriz. Videolarla yine yapacağız. Yandaki araç da benim aracım. O araca da bayağı ben eklemeler yaptım. Bayağı aksesuar falan yaptım işte içerisine falan. Onunla ilgili gene videolar da gelir. Her iki araçla da ilgili güzel videolar çekmeyi planlıyorum. Yol videoları, tanıtım videoları. Birçok video çekmeyi planlıyorum. Paylaşmayı planlıyorum. Aracımız daha elli kilometrede. Detaylı videosunu sizin için hazırlayacağım. İçerisinde ambiyans aydınlatma yapmayı planlıyorum kendim. Yine onun videolarını sizle paylaşacağım. Ön panjurunu boyamayı düşünüyorum. Bunu da yine videoda gösteririz videolarda. Gel temizlik detailing, detaylı temizlik videoları gelecek. Onları da paylaşırım. Şimdilik ilk videodan bu kadar. Biraz acemilik var ilk video sonuçta. Kanalımıza abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. İlerleyen dönemde güzel videolar çekeceğimize inanıyorum. İlk videodan bu kadar. Görüşmek üzere.